Herkese merhabalar. Ben Erhan BACAKSIZ, 4 Next Unicorn Topluluk Başkanıyım. Bugün Sektörün İncisi programında sizden gelen soruları cevaplandıracağız.
Girişimciliğin zor yanları nelerdir?
Hayal ettiğiniz fikri diğer insanlara ve muhataplarınıza, hedef kitlenize anlatma süreci diyebilirim. Burayı zaten açtıktan sonra bütün yol aydınlanmaya ve daha hızlı bir şekilde ilerlemeye başlıyor.
Girişimcilik nedir?
Girişimcilik, hayal ettiğiniz bir fikrin, bir projenin hayata geçmesi için verdiğiniz mücadeledir.
Herkes girişimci olabilir mi?
Eğer bir fikriniz varsa ve bunun için de mücadele edecek sabrınız varsa, enerjiniz varsa siz de girişimci olabilirsiniz.
Erhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ben Erhan BACAKSIZ, kendimi girişimci olarak tanımlıyorum. Üniversite zamanından beri birçok iş alanında girişimleri başlattım. Ajans alanında faaliyetlerimiz var. E-ticaret pazar yeri alanında faaliyetlerimiz var. Şimdi bir topluluk oluşturduk ve sadece kendi girişimlerimizi değil, gençlerin hayallerini de gerçekleştirmek için onların girişimlerine destek veriyoruz. Ve ölçeklenebilir seviyede ise buradaki mücadelenize biz girişimcilik yolculuğu diyoruz.
Girişimcilik nedir?
Girişimcilik, hayal ettiğiniz bir fikrin, bir projenin hayata geçmesi için verdiğiniz mücadeledir. Benim bakış açıma göre girişimcilik belirli kalıplara sığmayan bir yaşam felsefesi boyutundadır.
Herkes girişimci olabilir mi?
Özellikle ülkemizde herkes girişimci olabilir çünkü çok fazla yenilikçi fikre sahip bir milletiz. Bu yüzden herhangi bir yaş kısıtlaması ya da maddi imkan kısıtlaması olmaksızın eğer bir fikriniz varsa ve bunun için de mücadele edecek sabrınız varsa, enerjiniz varsa siz de girişimci olabilirsiniz.
Girişimciliğin zor yanları nelerdir?
Girişimciliğin zor yanı hayal ettiğiniz fikri diğer insanlara ve muhataplarınıza, hedef kitlenize anlatma süreci diyebilirim. Burayı zaten açtıktan sonra bütün yol aydınlanmaya ve daha hızlı bir şekilde ilerlemeye başlıyor. O yüzden önce bir takımınızı oluşturmanız lazım. Bu da zor yanlarından birisi. O takımı oluşturduktan sonra sabırla kendinizi ve fikrinizi ifade etmeniz lazım.
Unicorn nedir?
Unicorn milyar dolar değerine ulaşmış startuplara verilen global bir kavramdır. Türkiye'den de örnekler var. Dünyada da çok fazla örnek var. Biz de zaten sıradaki unicorn'u arıyoruz diye bir topluluk oluşturduk. Eminim ki hep birlikte bu yayınlar aracılığıyla da bu unicorn'u oluşturacağız.
4 Next Unicorn'un hikayesi nedir?
4 Next Unicorn bir ihtiyaç halinde doğdu. İlk başta da belirttiğim gibi biz uzun zamandır girişimcilerle ve gençlerle projeler içerisindeyiz ve onların nerelerde takıldığını, nelere ihtiyacı olduğunu bu sürede keşfettik. Onların tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri bir topluluk ortaya çıkardık. Bu topluluk isterlerse takım arkadaşlarını bulabildikleri, isterlerse yatırımcıları bulabildikleri, isterlerse hedef kitlelerine ulaşabildikleri kalabalık bir aile diyebilirim. 4 Next Unicorn'un adının hikayesi de sıradaki unicorn'u arıyoruz şeklinde ve eminim ki bu toplulukla biz kısa sürede bu unicorn'u çıkaracağız.
Girişimcilikte unutamadığınız bir hikaye var mı?
Çok fazla hikaye var. Çok fazla hikayeye de tanık olduk. Ama en son 4 Next Unicorn'un oluşum Aşamasında bu biliyorsunuz bu sektörde yatırımcılar, melek yatırım ağları, fon şirketleri var. Melek yatırım ağlarından birisiyle yaptığım toplantı komik olarak zihnimde kalan bir anı. Günün sonunda onlar melek yatırım ağlarına benim yatırımcı bulmamı istemişlerdi.
Erhan Bey, ben bir girişimciyim. 4 Next Unicorn'a nasıl katılabilirim?
Girişimciler sahip oldukları fikirleri ya da projeleri bize bir başvuru formu üzerinden gönderiyorlar. Tabi bu arada bizim topluluğumuzun varlığı olan ve bütün projeleri desteklememizi sağlayan kendi tokenımıza da sahip olmaları gerekiyor. Bu başvuruyu yaptıktan sonra topluluğumuzun tüm üyelerine bir bildirim gidiyor. Onlar kısa bir özeti inceliyorlar. Özetin ardından bir oylama sürecimiz var. Evet oyunu alan proje bizde fonlamaya çıkıyor ve stake adını verdiğimiz yöntemle de kendi kripto paramızla bu projenin ilk başlangıç yatırımını yapıyoruz. Ondan sonraki süreçte proje geliştiriliyor ve artık sahneye çıkıyor. Ama 4 Next Unicorn'un girişimcilere kattığı en büyük değer şurada: daha başlangıç aşamasında proje sahneye çıkmadan ya da hiç reklamlara başlamadan önce aslında kendi markasını duyurduğu bir kitle oluşuyor ve hatta AB testiyle projesinin toplulukta karşılığını bulup bulmadığını da bu süreçte görebiliyor. Bir değişiklik yapması gerekiyorsa daha sahneye çıkmadan önce bu değişiklikleri yapıp en sonunda doğru bir şekilde projesini ortaya çıkarmış oluyor.
Girişimcilik riskli midir?
Girişimci olmamak bence daha büyük risklidir. Çünkü kontrolün sizin elinizde olmadığı bir dünya demek girişimci olmamak. Tabii ki de mesai şartları ve maaşlar biraz daha konfor alanı yaratıyor ve risksiz gibi görünse de bizim bakış açımız, en azından yıllardır girişimci olarak söylüyorum, girişimcilik daha az riskli ama bu şu demek değil, hiç risksiz demek değil. Sonuçta bir fikriniz var, yenilikçi bir fikriniz var. Belki kimsenin daha önce aklına gelmediği ya da cesaret edemediği bir alana adım adım atıyorsunuz. Bu yüzden birazcık riskli diyebilirim. Ama bu fikrinizin ne kadar arkasındaysanız, ne kadar kendinizle bütünleştirebiliyorsanız başarıya ulaşmanız o kadar kolaylaşıyor. Biz bu zamana kadar hem girişimcilerimizle hem kendi projelerimizde gerçekten hücrelerimizde hissettiğimiz fikirleri ve projeleri hayata geçirdik. Riskliyse de bu riski almayı çok seviyoruz.
Blockchain ve kripto para nedir?
Blockchain kripto paraların aslında bir ağı anlamına geliyor en basit haliyle. Biz kripto paraları bir girişimin, bir fikrin, projenin arkasındaki değer olarak konumlandırıyoruz. Çünkü bir kripto paraya sahip olmak, bunun değerlenmesini sağlayan tek koşul o projenin başarılı bir şekilde hayata geçmesi ve ilerlemesi oluyor. Proje ne kadar sağlam ilerlerse, ne kadar büyürse onun arkasındaki kripto para varlığı da o denli değerlenmiş oluyor. Biz burada kripto parayı bir entegre enstrümanı olarak kullanıyoruz. Çünkü bir girişimin hızlı başarılı olması için kitleye çabuk ulaşması, kitlesini sürekli büyütmesi ve bir kaldıraçı kullanması gerekiyor. Bir e-ticaret işimiz var dedik. Bu e-ticaret işine entegre olabilecek projeler nedir diye baktığımızda örneğin lojistik alanında bir proje ya da finans alanında bir fintech projesi e-ticaret kitlelerine hızlı entegre olabilir. Bunu hızlandırmak için de biz bu bütün projelerin ortak noktası olarak topluluğumuzun kripto parasını Next to Token'ı kullanıyoruz. Projeler başarılı bir şekilde ilerledikçe bizim kripto paramızın da değeri artıyor.
Türkiye kripto dünyasının neresinde?
Türkiye dünyada 4. sırada kripto para hacminde ve Avrupa'da 1. sırada. Biz millet olarak, toplum olarak yeniliklere çok hızlı adapte olabiliyoruz. Bunu da zaten rakamlar bize, araştırmalar bize gösteriyor. Ben gelecekte Türkiye'den çok daha fazla kripto para projesinin çıkacağını düşünüyorum. Çünkü aslında fonlama sistemiyle bir kripto paranın arkasındaki projenin hayata geçmesi ve o kripto paranın karşılığını bulmasıyla projenin daha da büyümesi aynı anlama geliyor. Gelecekte daha fazla kripto projesini göreceğimizi düşünüyorum girişimcilik ekosisteminde. Aynı zamanda zaten ülkemizde de dijital parayla ilgili resmi çalışmalar da yapılıyor.
Başarılı bir kripto para yatırımı nasıl olur?
Şöyle bir mevzu var. Hiç ilgileniyor musunuz kripto parayla? Al sat yaptınız mı yani en azından böyle hiç? Şimdi ne oluyor biliyor musunuz? İnsanlar işte Twitter'daki traderları ya da bu işte fenomenleri takip ediyorlar ya da bir FOMO'ya kapılıyorlar ve bir yerden alıyorlar, bir yerden satıyorlar. Ama günün sonunda gerçekten zarar ediyorlar. Sebebi şu: balina diye tabir ettiğimiz elinde yüksek adet token bulunduran kişiler, kurumlar o parayı yedirmiyorlar. Yani o yüzden bizim her yayında söylediğimiz bir şey var. Kripto para yatırımı sadece grafiklerle yapılmaz. Yani grafikler geçmişin bir özetidir. Bize bir fikir verebilir geleceğe dair ama günün sonunda mutlaka insanı bir yerde yanıltır. 2-3 kere kazanabilirsiniz, şansınız yaver gider ama dördüncüde muhakkak o terste kalma dediğimiz durumu yaşarsınız. Hatta çevremizde çok fazla duyduğumuz bir konu var. Ben alıyorum düşüyor, ben satıyorum çıkıyor. Ama bu birazcık kişinin kendisini çok önemsemesiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Çünkü global çapta baktığımızda gerçekten Türkiye'deki herhangi bir kişinin yaptığı bir yatırıma karşı alınan bir işlem söz konusu değil. Standart düşünürsek standart aksiyonlar alıyoruz ve standart demek ortalama demektir. Ortalamanın dışında bir sonuç yaşayamıyoruz. Bu yüzden biraz bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Doğru bir kripto yatırımı nasıl olur? Grafiklere tabii ki de bakacağız ama daha önemlisi o projenin amacı ne? O projenin geliştiricileri kimler? O projenin motivasyonu ne? Neyi amaçlıyorlar? Bunları bilmemiz gerekiyor. Teknik daha çok bilgiye sahip olmamız gerekiyor. Ondan sonra başarılı bir kripto para yatırımı gerçekleştiriliyor diyebiliriz. Ama sadece grafiklere bakarak, sadece insanların yorumlarına bakarak ve sadece kulağımıza gelen tırnak içerisinde dedikodulara bakarak bir aksiyon alırsak bu bir iki kere doğru bir sonuç getirse de günün sonunda insanlara zarar etmesiyle sonuçlanacaktır. Bizim 4Next Unicorn'da kripto tarafında özellikle anlatmaya çalıştığımız konu işin bu tarafı. Çünkü Türkiye az önce de belirttiğim gibi dünyada 4. sırada, Avrupa'da 1. sırada çok ciddi bir hacim var. Ama finans okulu yazarlığı ne yazık ki çok yüksek değil. Bunu biz anlatmaya devam edeceğiz ve insanlar Next2'yla, 4Next Unicorn topluluğuyla başarılı bir kripto yatırımcısı olacaklar.
Erhan Bey, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Girişimcilere bir tavsiyeyle sonlandıralım programı. Girişimcilikte projenizin başarılı olması için önem göstermeniz gereken yer doğru bir takıma sahip olmanız lazım ve kitlenizin olduğu platformlarda yer almanız lazım. 4Next Unicorn olarak biz bir girişimcilik topluluğu oluşturduk ve burada projelerin daha hayata geçmeden başlangıç aşamasında kendi kitlesini, taraftarlarını oluşturmasını sağlıyoruz. O yüzden kapımız tüm girişimcilere açık. Motivasyonumuz Türkiye'den girişimcileriyle, yatırımcılarıyla gerçekten bir dünya devini ortaya çıkarmak. Bunun için de hem girişimcilere hem yatırımcılara her zaman aramıza hoş geldiniz diyoruz.
Ben Erhan BACAKSIZ, 4 Next Unicorn Topluluk Başkanıyım. Bugün bazı sorularla hem girişimcilik ekosistemini hem de 4 Next Unicorn'u ifade etmeye çalıştık. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Tüm İnci Sözlük ailesine de selamlarımı iletiyorum.